Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda arkadaşlarım var ve mahalle maçı yapacağız.
Evet.
Biz ikimiz Yusuf'layız.
Yusuf Yusuf Emir.
Yusuf Eymen.
He, Yusuf Eymen, Talha Enes, Yusuf Emir.
Ne alaka?
Ay Yasin.
Şey, Yasin'le Emir Asaf karıştırdım arkadaşlar.
Yasin Emir. Hadi bekle, kalelerine geçsinler.
Yasin, Emir Asaf, Talha Enes, Yusuf Eymen. Evet arkadaşlar, maç başlıyor.
Kalecilerine başlayabiliriz. Hadi yürü.
He?
Sonra başlayacağız.
Tamam, ben düdük çalıyorum, başlıyoruz.
Sen jokersin.
Tamam.
Ama uzaklaşsın.
Evet Talha.
Abi.
Al. Evet arkadaşlar, maç başladı. Birebir yapıyorlar maçı. Talha Enes çalım atmaya çalıştı. Evet. Top. Evet. Yusuf Eymen'in golü. bir sıfır öndeler.
Yusuf.
Duyamadım.
bir sıfır öndeler. Yusuf Eymen'in golü. Duyamamış. Yavaş. Evet. Devam ediyoruz. Ver. üçte biter, tamam mı?
Hayır.
Ama tamam hadi.
Beş dur.
Hiç zaten benim dediğim olmasın.
Ah.
Hadi. Bırak, dur gel. Ben ben değmedim, gel.
Hayır. Pas nereden bana?
Ama değmem lazım.
Hayır tamam. Bana ne?
Öyle bir şey yok. Ver.
Evet bırak.
Ama olmaz öyle bir şey. Hemen atlama.
Bak video karşısında adalet tamam.
Evet.
Geç kaleye. Bakayım.
Buyur. Evet. Devam devam, bir şey yok. Ne oldu lan, bir şey? Bir şey yok, bir şey yok.
Gördüm, ayaklarına vurdu, düştü.
Evet. Hadi çok güzel Emir. Yavaş oynayın. Çok güzel Yasin. Evet, Yasin gidiyor arkadaşlar. Yasin gidiyor, atmadan gelmez zaten. Ve gol. bir bir. Evet Yasin.
Ben de yere takırdım. Ver.
Evet arkadaşlar, durum bir bir. Hadi ver başla bana. Evet. Talha Enes. Talha Enes gidiyor ileri doğru. Ve iki bir. iki bir. Güzel beyler, harikasınız.
Maç beş bir kazanacağız.
iki bir. Yasin sakin ol. Güzel. Aferin.
Yasin orada kaybettim de.
Bekle. Kalecimiz bir şeyler yapıyor.
Tamam, o zamana kadar ben varım hadi.
Eldivenine su döktü. Şimdi kendisi içiyor.
Tamam hadi, o zamana kadar ben varım. Başla.
Evet Yasin yavaş. Acele yok. Faul. Faul. Öyle bir giriş yok çocuklar, ver. Gel kalk. Ver elini. Ver elini. Hadi pas. Hadi. Evet. Evet gol değil. Faul, faul, faul. Az daha, az daha sakin beyler. Kart veririm bak size. Hadi, hadi. Başla.
Sen dal.
Topu göremedim. Arkadaşlar ben joker oyuncuyum. Evet, Talha'da top. Pasını verdi. Yusuf Eymen'e. Yusuf Eymen ve gol. Muazzam bir gol. Müthiş bir gol. Golün adı Yunus Yusuf Eymen. Ağlam. Yok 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 bir şey yok bir şey yok. Tamam bir şey yok. Tamam. Eymen şey Emir Asaf sen de gel. Hadi. Çok güzel. Yasin arkasını dokun. Çok güzel ya Yasin'in golü. Yasin'in golü. <laughs> Evet. Arkadaşlar maçta eşitlik var. iki iki değil mi? üç iki mi?
Ayağın, ayağın nerede diyor.
Tamam. Maç üç iki. Sakin girin birbirinize. Yavaş girin. Evet Yasin zorlanıyor. Pas verin biraz Safa. Yusuf aldı topu. Evet. Koş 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 koş. Omuz omuz. Ve gol. Arkadaşlar maç üç üç bitti. Hepinizi seviyoruz.
Penaltılar, penaltılar.
Tamam penaltılara geldik şimdi.
Penaltılara.
Tamam.
Beş tane.
Maç üç üç bitti.